Hocam şimdi şunu sorayım ben aslında. Bu kıssayı dinleyeceğim ya, şuradan başlayayım. Hazreti Adem nerede yaratıldı? Cennette mi yaratıldı? İblisle cennette mi görüştü? Ve de oradan kovuldu. Şimdi sonuç olarak şöyle, kıssadan biliyoruz aslında bir elma tasviri var, yasak meyve, ona da elma diyorlar, elma yendi, işte Allah-u Teala yemeyin dedi. Kıssayı kaba taslak, genel manasıyla herkes biliyor aslında. Ama burada
Evet, o zaman kıssayı anlatmaya gerek yok.
mesela bir takım semboller var.
Evet.
Şimdi eğer cennette yaratıldıysa İblis'le cennette mi görüştü? İblis de o zaman orada mıydı? Cennet, peki madem oradaydı, Hazreti Adem'i kandırması için demek ki kovulmuş olması gerekiyordu. Kovulmuş birinin cennette ne işi vardı? Nasıl onun aklını çelebildi? Peki Allah-u Teala neden her şeyi hazırda bıraktı da sadece bunu yemeyin dedi? Bu neden bir imtihandı? Neden bir imtihana soktu?
Hazreti Adem'in yaratıldığı yer bize öyle anlatıldığı gibi müminlere vaat edilen ahiretteki cennet filan değil. Bir. Hazreti Adem bu topraklarda yaratıldı. Bu kesin. Minha halaknaküm. Sizi bu topraktan yarattık ve fiha nu'idüküm. Sizi bu toprağa iade edeceğiz ve minha nuhricüküm taratan uhra. Sonunda da bir başka seferinde hepinizi o topraktan çıkartacağız mahşer için yani. Hazreti Adem'in de, yani ilk insanların da topraktan yaratıldığına dair Kur'an-ı Kerim'de şu kadar ayeti kerime var. Mesela inne mesela İsa indallahi kemesele Adem. İsa'nın Allah katındaki durumu Adem gibidir. Halakahu min turabin. Allah onu topraktan yarattı. Toprak bu dünya ile alakalı bir kavramdır ve Hazreti Adem bu topraktan yaratıldı. Hazreti Adem'in bu topraktan yaratıldığı kesin bilgisine rağmen Hazreti Adem'in cennette yaratıldığına dair söylemler vardır. Bu doğru değil. Bunun Kur'ani bir referansı yok. Meselenin o cennet kısmı Kitap Mukaddes'ten geliyor. O bozulmuş, tahrif edilmiş Tevrat'tan. Oradan kaynaklı. İşte orada bir takım anlatımlar var. Oradan geliyor. Bizim Kur'an-ı Kerim'de böyle meseleyi mahşerdeki cennete evirmemizi lazım gerektiren.
Peki nereden kovuldu?
Şimdi söyleyeceğim. Bu tabii var.
Yani o zaman kovulduğu bir yer olmuyor.
Olmaz mı? Şimdi bu yani yaratıldığı yer bir defa dünya toprağı. Bu kesin. Ha, o yaratıldığı dünya toprağında meskun olduğu, yani içinde bulunduğu yere Kur'an-ı Kerim el cenneh kelimesini kullanıyor. Cennet.
Hı hı.
Şimdi buna el cenneh kelimesi kullandığı için herkesin aklına otomatik olarak ahirette müminlere vaat edilen cennet geliyor. İşte bu orasıdır diyor.
Neresi peki?
Halbuki cennet kelimesi cenne kökünden gelen bir isim. Cenne örtmek demektir. Cennet Üzerindeki yapraklar nedeniyle, yaprakların örtmesi nedeniyle tabanı görünmeyen bahçe demektir. Yani üstü yapraklarla örtülü, yoğun yaprakların bulunduğu bahçeye Arapça cennet deniyor. Müminlere vaat edilen cennet de böyle olacaktır. Ama o orada o cennet var diye Kur'an'da geçen her cennet kelimesi müminlere vaat edilen cennet manasında değildir. Bahçe demektir. Şimdi
Korunmuş bir bahçedeydi.
şimdi bir dört başı mamur bir bahçedeydi.
Cezanın ne anlamı var o zaman cezanın?
Ha şimdi ama var tabi. Şimdi Allahu Teala o bahçede Hazreti Adem'i işte eşini meskun tutuyor. İblis de orada. Öbür türlü müminlere vaat edilen cennet olsa yani sembolik olarak en az 3 kişi.
Bir tek üçü mü var?
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de böyle çoğul ifadeler var. O çoğul ifadeler bulunması sebebiyle hani oradan inin aşağıya diyor. İşte oradan inin demesi oradaki kalıp böyle en az 3 kişiyi içeren bir kalıp. Cemi.
Peki üçü dostlar mı?
Yani orada bulundukları dönemde dost olduklarına dair bir şey yok ama çıkartılırken birbirinizin düşmanı olarak çıkın diyor.
Ha şimdi onu sordum çünkü yani kandırabildiğine göre, o da onu dinlediğine göre demek ki sözüne itimat ediyor. Bir yabancı değil ki dinlemiş ya da onun sözüyle mi yapıyor onu da bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz.
Tabii onu biliyorsun.